Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün başlıklarında gördüğünüz üzere artık ben de arkadaşlar hile kullanmaya başlamıştım arkadaşlar bir zamanda. Yaşım o zamanlar tabi 13-15, yok 13-15 diyorum, 11-12 yaşlarımda daha elim jitter yapmayı bile bilmiyor. Yani yapamıyordum. Böyle kaç GPS yapıyordum? Hemen şöyle bakayım. Yani 6 GPS, en fazla 7 GPS falan yapıyordum arkadaşlar. Kullanıyordum yani arkadaşlar. Kullanmadım desem yalan olur. Ben de eskiden kullanıyordum ama şu anda kesinlikle kullanmıyorum ve tavsiye etmiyorum tabii ki de. Ama böyle yaşınız 11'dir, jitter yapamıyorsunuzdur. Makro açın arkadaşlar. O kadar da tilt edici bir şekilde açmayın. Çünkü eliniz jitter yapamaz. Vuramazsınız adamlara. O yüzden açabilirsiniz arkadaşlar. Şunu şöyle basmak istiyorum. Bu adam ne yapıyor? Shift basarak gitmeye çalışıyor ama bende olta yok ama adama güzel bir rekt vurduk. Şöyle şu şekilde de öldürelim. Kanka ben kaçıyorum ya. Kanka hoş geldin. Bir dakika, şunu alıp şöyle yapmak istiyorum. Adam öldürecekti büyük ihtimal beni. Geriden yol yapacağım. Hatta burayı boş bırakmışlar. Şuraya da bakayım hemen. Beri de arkadaşlar oyun oynamıyorum cidden. Bunun tek sebebi var. O da izlenmelerimiz çok güzelsin kanka. İzlenmelerimiz bayağıdan beri çok kötüye gidiyor. Sana şöyle var ya. Heh, tamam sen öl de kanka. Daha demin çok şanslı bir şekilde kurtulmayı başardık. Hatta şöyle toplamak istiyorum ve çok güzel itemlar düştü. Bu arkadaş ne yapıyor abi? Atacak bir şey de yok. Aslında bir dakika. Şöyle beynimizin %100'ünü kullanırsak bu adamı kesebiliriz. Biz de şöyle <laughs> çıkalım. %100'ünü kullanırsak arkadaşlar beynimizin bu şekilde oluyor ve adam çarpılarak öldü. Arkadaşlar ikinci partımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar makro hakkında çok konuşamadım. Videonun başlığı hakkında zaten konuşmadım. Sanki craftrise oynuyormuş, skywars oynuyormuş gibi geldim. Arkadaşlar makro açabilirsiniz zaten, serbest neredeyse. Banlanıyor falan, bunlar hikaye arkadaşlar. Ben bile açtım eskiden, kullandım. Huzuni bile açtım, yine banlanmadım. Yani koruması öyle bir şekilde. Sonu bak, Hypixel'de kesinlikle açmayın arkadaşlar. Premium hesabınız gider. Ama böyle craftrise, son oyuncu gibi şeyler de açabilirsiniz. Beta Craft filan. Şu arkadaşı da şöyle keselim, eğer uçarsa öldürecek yoksa. Şöyle kestik adamı da. Hypixel'de kesinlikle açmayın arkadaşlar. Giden sizden olur. Yani premium hesabınız gider. Gerek yok. Onun yerine arkadaşlar gelin <laughs> burada açın yani. Başka bir yer yok zaten.
Şöyle diğer chestlerimizi de açalım. Benim tercihim arkadaşlar hiç açmamanız ama yani açıyorsunuz biliyorum. Herkes kullanıyor neredeyse. Ya Minecraft oynayıp da makro hile açmayan yoktur arkadaşlar. Bunu ben kendim diyorum ve kendim açtığımdan söylüyorum. Neredeyse benim arkadaşlarım da eskiden açmıştı. O buna dayanarak söylüyorum. Neyse boş yapmayalım. Diğer adamlarımıza geçelim. Neredesiniz bakalım siz? Sen ortadasın kanka. Şöyle kafana atlarsam ne yaparsın ki bana? Oltalı şeylerimi de tutsun da. Of çok güzel. Sonki oltayı çok güzel. Sen beni atacağına inandın mı? İnanmamışsındır inşallah. Aa, win çıkmış. Neyse arkadaşlar, of, texture pack'in güzelliğine bakar mısınız? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp yorum yapmayı da unutmayınız. Görüşmek üzere.